Eğer aim'inize güveniyorsanız ve fütursuzca Metal Gear Solid oyunları oynuyorsanız, Metal Gear Solid oyunlarını emülatörden bile oynuyorsanız, artık Metal Gear Solid oyunları çıkmıyor diye üzülüp ağlıyorsanız, sabah akşam Metal Gear'da Metal Gear diye dolaşıyorsanız, Tactical Espionage Action tam sizlik bir mod. Çünkü bu mod bildiğin Metal Gear Solid abi. Yani bildiğin. Oyunda gizlilik çok önemli.
In the top right hand corner of your H U D is the camouflage.
Ben ilk defa bir Half-Life modunun gizliliğe bu kadar önem verdiğini gördüm.
It turns yellow, you are visible. Find a dark spot and your camo suit will adapt to the surrounding area.
Mesela oyunun en büyük artılarından birisi de bu bence. Oyunda kamuflaj değerimiz var ve kamuflaj değerimiz karanlıkta durduğumuzda artıyor ama aydınlığa çıktığımızda azalıyor.
Your camo gauge will make it more
Böylelikle aslında düşmanlarınızdan çok rahat bir şekilde saklanabiliyorsunuz. Tabii oyunun eksilerini de birazdan sayacağım ama oyunun başka artısı yok mu? Yani sadece gizlilik üzerine bir oyun mu oynayacağız? Hayır tabii ki. Oyun hem gizlilik hem de aksiyonu çok güzel bir arada veriyor. Ama gizli gitmeniz gereken yerlerde silahınıza davranırsanız da cezanızı kesiyor. Evet, ceza olarak bölüme en baştan başlıyorsunuz. Şaka yaptığımı mı zannettiniz? Ş- şaka yapmıyorum. En, en baştan başlıyorsunuz bölüme. Evet, ben de ilk defa böyle olunca birazcık sinirlendim yani, yalan yok şimdi. Ama şöyle bir durum da var. Oyunun ilk kısmından dahi bu oyunun ne kadar kanser bir oyun olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi oyunun kötü taraflarını anlatmaya geçeyim de görün. İlk olarak iki bin ondan sonra çıkan neredeyse bütün oyunlarda manuel save varken, hatta ondan önce çıkan oyunlarda bile manuel save varken bu oyun manuel save kullanmıyor. Tamam, eyvallah, manuel save kullanma. Peki abi, neden otomatik save'leri her level başında alıyorsun? Bir ilerleme kaydedince neden otomatik save almıyor? Neden ya? Ya neden abi, neden? Ben ağzına sıçtığımın kartını otuz kere alıp tekrar mı gitmem gerekiyor? Veya şu amına kodumun tankını patlatmak için yani kafayı mı yemem gerekiyor? Hani üşütmem mi lazım? Kafayı mı üşütmem lazım? Oyunda tahmin ettiğiniz God mod'dur, işte no clip'tir falan hileler çalışmıyor maalesef. Yani hile açıp oyunu geçerim diye düşünüyorsanız onu da yapamıyorsunuz. Evet, denedim. Yapacak bir şey yok. Ben artık oyunlarda sinir katsayımı hakim olamayan bir insanım. Yani bilgisayarı falan parçalayacaktım modu silmeseydim. Peki abi, senin bile dayanamadığın, dayanamayıp sildiğin bir modu biz niye oynayalım? Vallahi arkadaşlar, orası beni ilgilendirmez. Siz benden Half-Life modu istediniz. Ben de size bulduğum en yaratıcı, en kendine özgü Half-Life modunu şu anda çektim.
Ha, video dört dakika mı olacak diyeceksiniz. Tabii ki hayır. Videonun bu, sonra, bu kısımdan sonraki kısmı after credit olacak. Yani birazdan kredi ekranı girecek ve after credit'te bazı şeyler söyleyeceğim. Kanalımın gidişatı ve kendi hayatımla alakalı. Tabii siz bunları merak etmiyorsanız videoyu şu anda kapatabilirsiniz. İyi seyirler efendim. Ee arkadaşlar, nasılsınız? Yorumlara git kut yazmaya hazır mıyız? Amına kodumun çocuğu, oynayamamışsın oyunu, burada ağlıyorsun demeye hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır. Çünkü eğer bir tane bile ağlamışsın amına koyayım tarzı bir yorum görürsem direkt olarak kanaldan engel atacağım. Vallahi ben bu tarz gerizekalı insanlarla uğraşmak istemiyorum. Yani zaten kanalımın kurulma amacı benim arkadaş bulmak kendime. Ha, elimdeki arkadaşlar bana yetmiyor mu diye soracaksanız. Yani yetiyor aslında ama yeni insanlarla tanışmak da isterim. Yani kim bilir belki çok yakın dost oluruz. Belki de birbirimize ana avrat küfür edip banlarız. Yani bir şey diyemem. Ya ben insanları ön yargıyla yaklaşmayı çok sevmem. Mesela herkesle arkadaş olmaya çalışırım ama bir süre sonra bakarım mesela, ha tamam derim abi bu adamın muhabbeti de buraya kadarmış derim ve bırakırım yani muhabbet etmeyi. Ben böyle bir insanım. Siz bana gelip de yani ağlamışsın A M K yazdıktan sonra benim sizi tebrik etmemi mi bekliyorsunuz? Doğru abi ağladım kusura bakma falan dememi mi bekliyorsunuz amına koyayım? Vallahi basarım kanaldan engeli, uçarıp gidersiniz, bir daha da yorum yapamazsınız. Hadi bay bay.